Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mio ve bugün sizlerle beraber yeni spoiler'ı inceleyeceğiz. Kanalıma abone olup like attıysanız hemen başlıyorum. Arkadaşlar burada Minecraft'a benzer bir fotoğraf var gördüğünüz üzere ve kız ve erkek var. Minecraft profiline uygun. Bu fotoğrafta oyunun yapımcılarından birini görüyoruz. Ben o oyun, e, oyun yapımcısının adını hatırlamıyorum. Bu fotoğrafta yeni gelecek bir e, ev görüyoruz. Çok güzel görünüyor bence. Buradaki fotoğraflarda Wednesday'in e, odalarını görüyoruz. Yani Wednesday'e uygun eşyalar görüyoruz, dekorasyonlar. Ve burada da çok tatlı bir kız görüyoruz. Konuşamıyorum. Burada da televizyon kafa bir insan var. Yani adam mı kız mı o tartışılır. Burada Minecraft tavuğu var. Minecraft tavuğu geliyor arkadaşlar. Burada da etkinlik bileti olan bir e, oyuncak görüyoruz. Arkadaşlar burada da Wednesday var. Wednesday'i bayağı iyi yapmışlar bence. Benzetmeye çalışmışlar ve gayet de benzemiş. Arkadaşlar burada da Wednesday'in dansı var. Ve arkadaşlar burada da pet podumuz var. Bence en değerli olan pet tavuk arkadaşlar. Arkadaşlar kombinimizi yapmaya başladık. Yüzü en son seçmeyi düşünüyorum. Saç olarak örgülü saç takacağım. Şuydu galiba. Evet bu arkadaşlar. İnternet biraz çekmiyor. Şöyle biraz gidip gelelim. Tamam geldi. Evet biraz <laughs> kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet üstümüzü Wednesday üstüne benzeteceğiz.
Bu çok yakıştı. Ve şimdi de ışınlanalım. Saçımızı simsiyah yapacağız arkadaşlar. Hemen gidelim. Aslında araçla da gidebilirdim ama neyse. Evet, geldik kuaföre. Saçımızı hemen boyatalım. Simsiyah. Hmm. Neyse arkadaşlar, simsiyah yapalım. Arkadaşlar böyle oldu Wednesday. Harika oldu. Wednesday'i bir de şöyle dans ettirelim.
Hmm, çok komik.
Evet arkadaşlar, <laughs> Wednesday çok güzel oldu. Aşırı yakıştı. Aslında şey, e, Wednesday'e Wednesday'in eli şey gelir mi onu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, normal kombinimizi giyinelim. Şimdi arkadaşlar e, neden shorts video atmıyorum onları konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aralar neden shorts videosu atmadığımı söyleyecektim. Çünkü arkadaşlar bir shorts videosu yapmam bayağı saatlerimi alıyor ve onun dışında yaz tatili ödevleri sebebiyle pek video atamıyorum. Çok yoğun oluyorum. Onun dışında kurslarım yüzünden, işlerim yüzünden pek video atamıyorum bu aralar arkadaşlar. Lütfen kusuruma bakmayın. Onun dışında arkadaşlar yaz tatilinde resmen e, elli altı sayfalık ödev vermişler arkadaşlar. Onları yapmak zorundayım. Aklıma yaz tatilinde ödev yapmak dediğimizde aklıma ilk gelen şey Samet Karataş'ın şu sahnesi oluyor.
Dün canlı yayındayken bir takipçim bana şunu yazdı. Abi üzgünüm, yayından çıkmam gerekiyor. Ödev yapacağım. Yaz tatilindeyiz arkadaşlar. Yaz tatilinde çocuklara ödev mi verilir lan?
Size yaz tatilinde ödev veriyorlar mı? Lütfen yazmayı unutmayın. Yorumlara yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar like atıp abone olduysanız bir başka oyun videosunda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.